Merhaba arkadaşlar, şimdi babamla beraber video çekiyoruz. Hadi bakın.
Evet. Şu anda ben Ebu Bekir'in babasıyım. Saçlarım biraz bozuk olabilir.
<laughs>
Evin içindeyiz. Ebu Bekir çok akıllı bir çocuk. Böyle bir oğlum olduğu için çok mutluyum. Çok sevinçliyim.
Ben de.
Annesi de çok mutlu.
Gurur duyuyorum.
Gurur duyuyor. Evet, şu anda top kek yedi ve üstümün hali. Evet, oğlum YouTube'a atmak için videolar çekiyor. Güzel konuşuyor. Kanalına girip izleyebilirsiniz. 6 yaşındadır kendisi. Böyle bir babası var. Ve böyle bir çocuğum var. Al.
Bye bye. Like atmayı unutmayın.